Merhaba, kanalıma, evime ve kalbime hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizlere soracak olursanız biz çok iyiyiz. Evet, bugün videomu dikiş dikerek açıyorum. Oğlanın montunun cebi sökülmüş. Onu dikeyim dedim. Daha çok az bir yer sökülmüş ama şimdi dikmezsem gittikçe büyüyecek. O yüzden şimdi dikeyim ki gittikçe büyümesin. Böyle çok az, çok küçük bir yer. Çok küçük bir yer ama dediğim gibi dikmezsem büyür, alır oradan gider, yırtılır iyice. Bu sefer de daha zor, daha uğraştırır beni. O yüzden şöyle baştan şöyle bir dikeyim, ondan sonra bir daha biz çitleriyoruz, çiti, çiti, çite, çitin, ah, çitmek deniyor böyle sık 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 o iplerin çıkışmaması için. Sonra da onu yaparım. Geçen hafta öteki cebini dikmiştim. Bu hafta da bu cebi sökülmüş. Elde dikiş dikmeyi çok seviyorum ben. Aslında normalde yani dikiş dikmeyi çok seviyorum. Şimdi küçük bir cep için makineyi de açmak istemedim. O yüzden dedim aklımdayken dikeyim. Biliyorsunuz yarın Miraç Kandili. Yani siz bu videoyu seyrettiğiniz zaman Miraç Kandili olacak kısmetse. Eşimle oğlanı sahura kaldıracağım. Tabii ben hazırlayacağım. O yüzden onlar yattılar. Ben yatarsam kalkmak zor oluyor. O yüzden dedim siz yatın, ben sizi kaldırırım. Bana daha zor geliyor yatıp kalkmak. Ramazan'da da eğer çalışmıyorsam yani uyumadan sahura kadar beklemek daha iyi geliyor. Ama tabii çalıştığım zaman mecbur yatıp kalkıyorduk. Bu sene Ramazan'da bakalım hayırlısına iş bulabilirsek yine yatıp kalkarız. Bulamazsak artık geçiririz. Bakın diktim. Şimdi buradaki şuradaki fazlalık ipleri de alıyorum. Böylece dikmiş oldum. Daha çok büyümeden onu da halletmiş oldum. Dediğim gibi de öteki cebini kontrol edeyim tekrardan. Geçen hafta bu cebini dikmiştim. Sağ olsun her hafta bir cebi yırtmayı başarıyor.
Şöyle şuradan çıkışlarını aldım ama şöyle. Bu daha büyükmüş. Hı. Bu da tamam. İşte dikmesen oradan hatta yürür gider. Bu sefer daha da şey olur. Daha da kötü olur. O yüzden mecbur daha küçükken dikiyorum ki alıp başını oradan yürüme, yürüyüp gitmeden. Koltuk altını böyle yırtmıştı. Bugün onu da dikmiştim. Cebini fark etmemişim. Eşim sağ olsun fark etmiş. Bana diki, diki verdi dedi, şey olmasın çocuk dedi, iyice büyümesin dedi. Yırtığı dedi. Bakın dikiş kutum, dikiş kutum nasıl? <laughs> Sizde de vardır. Kayınvalidemden sağ olsun. Benim dikiş kutum böyle. Şimdi bunları koyayım yerine. Sonra mutfağı toplayacağım. Sonra da sahur hazırlıklarına başlayacağım. Öyle. Bayağıdan beri de video çekmiyorduk. Video çekmeye çekmeye sen ne konuşacağını unutmuş. <laughs> Hadi ben bunları bırakıp şimdi geliyorum. Şimdi ben şey yapmıştım. Ne yapmıştım? Birden doğru. Heh, kahve yapmıştım. O kahve bardaklarını yıkamıştım. Şimdi onları yerleştireceğim. Şurada. Ondan sonra makineye kalanlarını, yani bu çayları makineye koyacağım. Ondan sonra da şey yapacağım. Sahur için bir şeyler hazırlayayım istiyorum. Saat bir. Saat bir anca hazırlarım. Patates falan kızartayım diyorum şimdi. Alışkın değiller ya şimdi sahura bayağıdan beri. Canlar bir şey istemez. Gerçi bizimkiler iştahlı ister ama yine de işte benim için öyle geçiyor. Hazırlayayım diyorum bir şeyler. Kıyamıyorum da kuru çayla kahvaltılık koymayı. En azından biraz patates kızartırım. Peynir, zeytin. Peynir, zeytin. Sahurumuzu yaparız Allah'ın izniyle inşallah. Öyle. Sunum yapmak güzel. Bunları içiyoruz, sunumları yapıyoruz. Sonra toplaması. Tabii toplayacağız ki bir dahaki de tekrar sunum yaptığımızda bulabilelim, değil mi? Şimdi ben bunları vitrine koyup geliyorum. Dediğim gibi mikrofonum kayboldu. Yerine bir mikrofon alamadım. Yüksek sesle konuşmak istiyorum ama yüksek sesle de konuşamıyorum. Eşimle oğlan uyuyor. İnşallah sesim geliyordur. Şöyle bir bardaklarımı falan toplayayım.
Biz e, köydeyken, bekarken ben böyle gece oturmalarına gittikleri zaman mısır patlatırdı herkes. Evet. Köyde pastane yok, gidip hemen pasta alıp gelesin. Ama ya da insanlar işten yorgun geliyor. Hemen mısır patlatırlardı. Yanına çay yapılırdı. O mısırın tadı böyle çok güzel gelirdi. O yüzden ben de şimdi kış akşamlarında mısır patlatmayı çok seviyorum. Eğer atıştırmalık bir şey de yoksa evde mısır patlatıyorum. Bu akşam da mısır patlattım. Elmalı kurabiyem vardı ama yanında mısır da patlatayım dedim. Hafta sonu şimdi oğlan tabi haliyle biraz daha geç yatmak istiyor. Yanına da bir şeyler yemek istiyor. Ama e, cips türü bir şey de yemek istemiyor. Sivilce yapıyor diye. Bu ara büyüdü ya. Yani büyüdü ya. Bu ara demeyeyim de. Büyüdüğü için artık dikkat ediyor sivilcelerine. O yüzden ben de yağı çok az koyarak mısır patlatıyorum. Hem o film seyrederken bir şeyler yemiş oluyor. Hem de cipsten daha masum bence. Şimdi şunları yıkayayım. Bunları yıkayayım. Şimdi ben e, şey ne, böyle bir iş yerinden böyle birisi bir yerden haber bekleyin falan dediler. Şimdi haber bekleyin dedikleri zaman ben olur da <laughs> işe girersem diye o hafta full temizlikle geçiriyorum. İşe girdikten sonra işe alışana kadar tabii haliyle yorulacağım için çok derin temizlik yapamayacağım mı düşündüğümden o hafta full temizlik yapıyorum. Şimdi bu, bu hafta yine birisi bir iş var. Bir hafta falan süre vermişler. Şey yaparsalar çağıracaklar. O yüzden çağırsalar diye ben ne yaptım biliyor musunuz? Mutfağın halılarını yıkadım. Mutfağın halılarını yıkadım. Geçen de de böyle olduydu. Bir iş vardı. Ondan da işte haber bekle demişlerdi. O zaman da misafir odasını böyle kaldırmıştım. Dip bucak peteklerin içlerine kadar sildiydim. Perdelerini yıkadıydım. Yani bütün evin lambalarını sildiydim. Bütün evin kapılarını sildiydim. O kadar böyle hazırlık yaptıydım. Ama çağırmadılar.
İşte vardır bir kısmetimiz bir yerde ama nerede bilmiyorum. Bu hafta da eşim gündüze gidiyor. Oğlan da zaten okulda oluyor. Ben dedim bu hafta da şöyle güzel bir mutfağı toplarım dedim. Perdelerimi bir hafta oldu yıkayalı zaten. Mutfağın perdelerini. Şöyle dolapları güzelce bir silerim. Halılarını yıkadım. Gerçi halısız daha iyiymiş biliyor musunuz? Onu fark ettim. Bugün hemen süpürdüm. Hemen arkadan da bir bile daha sildim. Dakikada toplandı hemen. Şimdi çekerim ne kadar da temiz duruyor. <laughs> Halı olunca daha, halı olunca sanki daha şey oluyormuş. Halısız daha temiz duruyormuş gibi geldi ama tabii biz alışkın değiliz halısız durmaya. O yüzden halısını yayacağım. Ama bakın size de göstermek istiyorum şimdi bir dakika. Size şöyle alayım. Bakın yerler şu an böyle açık. İşte bugün bir süpürdüm. Arkadan bir böyle süs var ya. Onunla bir bu şeyi geçtim. Tertemiz oldu. <laughs> Yani sanki halısız daha iyi oluyormuş gibi. Eşim de öyle diyor. Halısız daha iyi oluyor sanki diyor. Ama tabii biz alışkın değiliz. O yüzden halılarım kuruyunca yayacağım. Şimdi bakalım bir patates alayım. Biraz iki tane patates soyayım, kızartayım. Ondan sonra yanına çay yaparım. Yumurta koyarım kaynasın. Öyle bir kahvaltılık, sahurluk hazırlarım. Onları da hazırlarken çekerim. Gündüz de yemek yaparken falan çekerim. Şöyle güzel bir uzun bir video gelir. Bu ara YouTube'a video çekmiyorum. Neden? Ya çekiyorum çekiyorum. Emeğimin karşılığını alamıyorum açıkçası söylemek gerekirse. Bilmiyorum, izleyenler daha farklı herhalde içerikler bekliyorlar. Ama benim de maddi manevi olarak el verdiği kadar çekiyorum. Elimden geldiği kadar yani bir şeyler yapmaya uğraşıyorum ama demek ki bu sizlere geçmiyor. Geçmiyor ki izlenmeler artmıyor. Abone sayıları artmıyor. Beğeniler ya da yorumlar gelmiyor. Bir ara bırakmayı düşünüyordum. Hatta bu ara ondan video çekmedim. Bırakacaktım, çekmeyecektim. E şimdi dedi bana sen bu hayatı her zaman için kendin için yaşarsın dedi. Niye şimdi dedi bırakacağım diyorsun ki dedi izlenmen artmıyor diye dedi. Bırak dedi, kendin istiyorsan çek, kendin istemiyorsan çekme dedi. Sonuçta senin dedi şu an evdesin, canın sıkılıyor, belli bir rahatsızlıkların da var, o yüzden morali de bozuk. Sana iyi gelecek olan şey video çekmekse çek dedi. Zaten sen buradan bir gelir elde etmiyorsun dedi. Yani dedi o zaman ne kaybın oluyor dedi. E, gelir de elde etmediği için bir kaybın da olmuyor bence dedi. En azından bize de anı olarak kalıyor bunlar dedi. Bana çok güzel destek verdi. Çok güzel moral verdi. Öyle yani ben de bakalım. Çekmeye başladım. Ne diyeyim? Böyle bu da sahur hazırlıklarında başlamadan önce küçük bir açıklama olsun.
<sighs> İşte öyle. Hayat zor. Hadi bakalım ben şu patateslerimi alayım. Başlayayım biraz patates falan kızartayım. Patates kızartacaktım. Sonra dolabımı bir açtım. Dünden böyle patates havuç kızartmam var. Şimdi bunları güzelce bir kahvaltılık kahvaltılığa dönüşeceğim. Domates suyum var. Domates suyumu hafif biraz yağla kavuracağım. İçine de bu patatesli havucumu atacağım. İçine kekik, karabiber koyacağım. En üstüne de kaşar peyniri çıkaracağım zaman ufalayacağım. Süper bir kahvaltılık olacak. Ayrıca de yumurta kaynatacağım. Mutfakta çareler tükenmez. Değerlendirmek lazım. Şimdi patatesim varken niye boş boşuna patates kızarttı tekrar? Patatesim, bu patatesimiz yani diyeyim değil mi? Yani ben öyle düşünüyorum şahsen. O yüzden patates kızartmaktan vazgeçtim. Patates kızartmaktan vazgeçtim. Elmalı kurabiyelerim vardı. Şunları da şöyle toplayayım. Şöyle koyayım. Şunları da en azından bunlar da hava almaz. Bunu bir tane yemeğe bırakıyorum. Bunları da böyle toplayayım. Hem fırınımız toplanmış olsun. Geçen elmalı kurabiye yaptım. Hatta videosunu da çektim. Ama dediğim o günlerde işte video yüklemeyi istemediğim günlerde yüklemedim ben de. Şimdi yumurta koyacağım kaynasın ama da saat bir. Bir yarım saat sonra falan koyarım kaynasın. Ay nereye gidiyorum ben? Kafa karıştı. İki tane yumurta koyacağım kaynasın. Şöyle. Ben yer miyim? E şimdi yarım yarım yeriz. Şimdi, şimdi pek sevmiyorum yumurtayı. Kaynamış olarak. Bunları da biraz sonra altını açarım. Şimdi ben biraz film seyredeyim. Şeyi açtım. Neşeli Günleri açtım internetten. Türk sineması. Onu seyrediyorum. Onu seyredeyim. Sonra kahvaltı hazırlıklarına başladığım zaman yine dönüş yaparım size. Değil mi? Saatlerden bir erken. Bu saatte başlanmaz çünkü. Sahur hazırlıklarına başlayabilirim bu arada. Sizi de şöyle yakın alayım. Allah düşmeyin. Heh. Buradan da sizi. Hı. Çayımı demledim.
Tavamı alıyorum. Şöyle birazcık kamerayı şöyle çevireyim aygaza doğru. Siz de aygazı görün. Beni yeter gördünüz. Şimdi ayrı tavamı koydum. Biraz içine yağ koyuyorum. Bu şişelerimi şoktan almıştım. on yedi doksana. Çok da güzel, hiç de akıtmıyor. Denk gelirse almanızı tavsiye ederim. Şöyle biraz yakınlaştırayım kamerayı. Hı. Şöyle. Kimler varmış bakalım canlı yayında. Sahur için bir şeyler hazırlıyorum. Evet. Domates suyum vardı. Dediğim gibi şimdi domates suyumu koyuyorum. Güzelce domates suyumu bir kavuracağım. Domates suyum kavrulsun. Sonra içine patateslerimi koyacağım. En üstüne de kaşar peynirimi koyup sonra servis yapmak için şu kapları alacağım. Sahur hazırlıkları da böyle. Bak şimdi domatesim güzelce kavruluyor. Domatesim çok güzel kavruldu. İçine dünden kalan patatesli havucumu koyuyorum. Şimdi onlar da biraz beş dakika kavruldu. Allah aygazı batırdım. Bakın. Şimdi onlar da birazcık bir beş dakika kavrulsun. Ondan sonra üstüne kekik, karabiber atacağım. Biraz da kaşar peyniri. Kahvaltılığım hazır olmuş olacak. Bir yandan da sahurda, sahur için malzemeleri çıkartıyorum. Siyah zeytinimiz. Burada da sahur için hazırlıklar yapıyorum. Sahur için zeytinimiz hazır. Aa, yeşil zeytinimiz yokmuş mu? Allah.
Varmış tabii ki. Yeşil zeytinimiz de varmış. Sağ olsun. Zeytinler babamdan. Babam sağ olsun. Millet arabanın arkasına <laughs> yazdırır babam sağ olsun diye. Ben zeytin ve zeytinyağları diyorum, babam sağ olsun. Allah razı olsun. Şimdi bunları da hazırladım. Salçamı da koyayım. Şöyle. Vakit geçmiyor. Vakit geçsin diye bunları böyle boşaltıyorum. Biraz sonra onları <laughs> tekrar geri boşaltacağım. Ama vakit geçmiyor. Ne yapabilirim? Şöyle güzelce kahvaltı sosunu da koydum. Şöyle normal biz kahvaltıda salça yiyoruz. Salçanın içine ben yedi çeşit baharat, bir de fındık ya da ceviz ezmesi koyuyorum. Çok güzel oluyor. Tavsiye ederim yapmanızı. Şimdi bunları buraya alıyorum. Peynirimi de aldım. Tamam. Bakalım bakalım. Oh. Bence güzel olmuş. Baharatlarını da koyayım. Ama daha eşime olanı kaldırmayacağım bir beş dakika sonra. Kekik. Kekik biliyorsunuz çok güzel yakışır domatese. Biraz da karabiber koyuyorum. Şöyle ekranı çevirmeyi unutmuşum. Bakın çok güzel olmadı mı? Bence çok güzel oldu. Kahvaltılık bir sos. Hem patatesim değerlendi. Ben şimdi bunları ne yapacağım? Aa, yumurtayı da unutmuşum. Tamam. Ben şimdi sizi çeviriyorum. Ben şimdi bunları kahvaltılıklarımı şöyle biraz sizi yakınlaştırayım. Çok uzak kaldınız bana. Çok uzak kalmayın. Özlüyorum sizi. Şimdi bunları şu küçük tavalarımı alacağım. Tavalarımın üstünde kaşar peyniri koyup kaşar peyniri tavaların üstünde erisin isteyeceğim. Herkese daha lezzetli olacak.
Bu az olan benim olsun. Şöyle. Şimdi üstüne kaşar peynirini de getireceğim. Aygazı da felaket batırdım zaten. İnşallah üç parça kaşar çıkar. Bakalım. Şöyle. Her neyse üç parça kaşar var sandım. Yokmuş, iki parça varmış. Şöyle. Tabii sizde kaşar bol, bol varsa bol da koyabilirsiniz. Sonuçta mutfak. Ben ne derim hep? Evdeki ve eldeki malzemelerle, değil mi? Evdeki malzemeleri, eldeki malzemeleri değerlendirmek lazım. Çok malzemeli herkes her şeyi yapabilir. Az malzemede bir şeyler yapmak marifettir. Ev hanımlılığı odur. Yoksa benim de şimdi dolap dolusu malzemem olsa ben de buraya dolap böyle tezgah dolusu ürünler çıkartırım. Ama bak güzel olmadı. Ben çok güzel oldu. Şimdi sıcaklığımla şu kapağını da kapatayım. Bunlar bu sıcaklığında erisinler. Şimdi böyle kapatıyorum. Çok da kapanmadı ama en azından ben diğer işleri kahvaltı masasını hazırlayana kadar bunlar da erisin. Şimdi şöyle çok az aygazın altını açtım. Hepsini ama çok kısıkta. Şöyle çok az bir yağ koyuyorum. Heh. Şeyler yanmasın, çatlamasın diye. Çok az bir yağla kaşarların biraz erimesini sağlayacağım. Ondan sonra kahvaltım hazır. Masayı da hazırladım. Sonra bizimkileri uyandırabiliriz.
Evet, masam hazır. Sahur masam. Tam gözüktüğümü bilmiyorum ama böyle sahur soframı hazırladım. Bir de bu taraftan çekmek istedim. Ön kameradan tam gözüktüğünü fark etmedim. Gözük gözükmediğini. Şimdi bizimkileri uyandırmaya gidiyorum. Şimdiden kandiliniz mübarek olsun. Rabbim tüm hastalara şifa versin. Tüm kalbinden geçen herkesin dualarını kabul etsin. Deyip şimdi kaldırayım bizimkileri. Artık benim çok uykum geldi. Sesinden de bellidir. Şahane bir elmalı kurabiye yapıyorum. Burada dört tane elma var. iki tane, iki tatlı kaşığı tarçınım. Biraz da cevizim var. Yarım bardak da şekerle bunları kavurdum. Bir çay bardağı sıvı yağım. Bir çay bardağı yoğurdum. iki, iki su bardağı şekerim, bir tane yumurtam, vanilya, kabartma tozum, bir pakette margarinim var.
Sizi sevmediğimi düşünüyorsanız muhtemelen sevmiyorumdur. Sevdiklerimi şüpheye düşürmem.